Herkese merhaba, ben Yusuf. Bugün sizlere bir günümü göstereceğim. Okulumun olduğu günlerde erken kalkmayı çok seviyorum. O zaman hadi güne başlayalım. Ben İstanbul'da yaşıyorum ve gördüğünüz gibi bu saatte hava hala kapalı. Bugün yapacaklarımı da çok kısaca anlatmak istiyorum. Günümüz ikiye ayrılacak. İlk olarak okula gideceğiz. Devamında ise eve geri gelmemiz ve oyun projemiz üzerinde çalışmamız gerekiyor. Hızlıca okul için hazırlık yapıyorum. Aynı zamanda sabahları ılık bir suyla duş almak uykumun açılmasını sağlıyor. Artık mutfağa geçme zamanı geldi. Yemeklerimi olabildiğince her zaman kendim hazırlamaya çalışıyorum. Aynı zamanda mutfağı dün toplamadığım için hala dağınık. Ek olarak kahvaltıda kahve içmek istiyorum. Kahvaltıda sıfırdan bir şeyler hazırlamak zor. Bu sebeple kahvaltılarda önceden hazırlanmış hamur işi gıdalarını tüketiyorum. Hemen ısıtıp yemesi oldukça kolay oluyor. Kahvaltımı hızlı bir şekilde yapıyorum. Devamında ise mutfağı biraz toparlamam gerekiyor. Çünkü dağınıklık biriktikçe daha fazla sorun yaratıyor. Çoğunlukla bu ev işlerini yapmayı çok sevmiyorum fakat yapmak zorundayım. Şimdi çantamızı hazırlayalım. Üniversitede iPad kullanmayı tercih ediyorum. Böylece çok fazla kitap taşımama gerek kalmıyor. Çantamızı da hazırladık, kapımızı kilitledik ve artık yola çıkma zamanı. İstanbul'da hava durumu bu aralar biraz garip. Sabahları çok soğuk olurken öğle saatlerine geldiğimizde ise çok sıcak bir hava bizi karşılıyor. Bu yüzden biraz dikkatli olmakta yarar var. Şu anda sitenin peyzajındayım ve gördüğünüz gibi hava hala aydınlanmadı. Açıkçası böyle saatler biraz daha sakin saatler oluyor İstanbul için. Üniversiteye metro ile gidiyorum. Bu sebeple metroya doğru 3-4 dakikalık bir yürüme yapmam gerekiyor. Okula metro ile gitmek oldukça rahat oluyor çünkü trafikle uğraşmıyorum. Aynı zamanda yaklaşık 45 dakika süren bir yolculuk oluyor benim için. Tabi bu süre zaman zaman değişebiliyor. Ve evet, metrodan çıktık. Şimdi ise okula gitmek için yaklaşık 10 dakika yürümemiz gerekiyor. Çok fazla yürümeye alıştığım için bu da benim için bir sorun olmuyor. Havada gördüğünüz gibi yavaş yavaş aydınlanmaya başladı. Özellikle bu saatlerdeki gökyüzü rengi oldukça güzel oluyor. İnsana gerçekten huzur veren bir hava var. Bilmeyenler için ben İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliğini kazandım ve şu anda hazırlık bölümündeyim. Bu sebeple okulumun olduğu günlerde İTÜ Maçka Kampüsü'ne gidiyorum. Ve sizlerin de gördüğü gibi okulumuzun binası çevresindeki diğer binalara nazaran oldukça tarihi gözüküyor. Ve dersimiz bitti. Açıkçası ders bittikten sonra çok rahatlıyorum. Bugün hemen eve gitmeme kararı aldım. Biraz İstanbul'da dolaşmak istiyorum. Özellikle müzik dinleyip yürüyüş yapmak hoşuma gidiyor. Bunun için Taksim'e gitmeyi planlıyorum. Özellikle hava güzelken tamamen eve kapanmak da mantıklı olmazdı. Şimdi güzel havanın tadını çıkartalım.
Bunun için teleferiğe bindim. Özellikle buradaki manzara çok hoş. İstanbul'u çok seviyorum ve iyi ki de bu şehre gelmişim diyorum. Teleferikten indikten sonra biraz yürümemiz gerekiyor. Burada da İTÜ'nün başka bir kampüsü var. Biraz parkta yürüdüm ve sonrasında belki de İstanbul'un en kalabalık caddesinde yürümeye başladım. Evde tüm gün tek kalmak ve bilgisayar başında olmak bazen sıkıcı olabiliyor. Ben de boş vakitlerimde gezmeyi tercih ediyorum. Ve artık eve dönme zamanı. Zaten havada bir anda değişmeye başladı. Sanırım yağmur yağacak. Yaşadığım yerin binaları ve peyzajı oldukça güzel. Ve kendi bloğumuza geldik. Eve geldikten sonra yorgun olduğum için genellikle eşyaları rastgele fırlatıyorum. Tam da beklediğim an geldi. Bilgisayarımızı açalım ve çalışmaya başlayalım. Yaklaşık 5 ay önce başladığımız bir oyun projemiz var ve teknik tarafını ben üstleniyorum. Bu sebeple oldukça fazla çalışmam gerekiyor. Şu anda işlerim biraz daha rahatladı fakat öncesinde günde 9-10 saat çalışmam gerekiyordu. Tabi bu süreçte de kodlama yeteneğimi bir hayli geliştirdim. Ek olarak daha rasyonel düşünmeye başladım. Aynı zamanda eskiden programlamayı çok fazla sevmezken artık oyun geliştirmede en sevdiğim alan haline geldi. Ben genel olarak periyotlar halinde çalışmayı seviyorum. Çünkü belirli bir süre sonrasında zaten dikkatim dağılıyor ve masadan kendi kendime kalkıyorum. Biraz da sizlere oyunu göstereyim. Oyunun ana menüsü bu şekilde. Yaklaşık 5 aydır gece gündüz uğraşıyoruz ve ekip olarak artık son aşamalara geldik. Yakında da Steam'de hepiniz oynayabileceksiniz. Merak edenler için benim şu anki çalışma alanım bu şekilde. Yakında yeni monitörlerim de gelecek. İki bilgisayarımı da yan yana koyarak efektif bir şekilde kullanıyorum. Bugün programlama haricinde biraz konsept tasarım için uğraşmamız gerekiyor. Bunlardan birisi de UI tasarımları. Aseprite programında pixel art tasarımlar yapıyorum. Her ne kadar tasarımı çok sevmesem de oyunun görüntüsü oldukça önemli. Molalarda ise genellikle bir şeyler içmeyi seviyorum. Bugün çok fazla kahve içtiğim için meyve suyu içeceğim. Biraz daha çalışıyorum ve çözmem gereken hataları çözüyorum.
Aynı zamanda güzel pixel art tasarımlar da yaptım. Hava kararmak üzere ve sizlere havayı göstermek istiyorum çünkü çok güzel bir hava var. Bu saatler günün en sevdiğim saatleri çünkü oldukça güzel görüntüler çıkıyor. Ben genellikle bu saatlerde spora gidiyorum ve bugün de yüzmeye gideceğim. Yüzmeye yeni başladığım söylenebilir. Bundan dolayı çok iyi yüzemiyorum. Fakat masa başında çok çalıştığım için vaktim oldukça yüzmeye geliyorum. Eve geri geldikten sonra akşam yemeği zamanı. Bugün misafirim var. Abim bir süredir şehir dışındaydı ve bugün geri dönecek. Bu sebeple börek yapmayı deneyeceğim. Biliyorum biraz iddialı fakat internetteki tarifleri uygulamayı seviyorum. Şimdi açık konuşmak gerekirse hamurlarla bir şeyler yapmayı denedim fakat şekilleri çok kötü duruyor. Buna aldırış etmezsek bence tadı oldukça güzel olacak. Bir günüm genel olarak bu şekilde geçiyor. Videoda sizlere bahsettiğim gibi şu an bitirmeye çalıştığım bir oyun projem var. Çok yakında onunla ilgili de bir video çekeceğim. O videoyu kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ek olarak beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yakın zamanda Instagram'a da içerik üretmeye başladım. Yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.